Artık tamamen gitmem gerekiyor hayatından. Ara sıra hal hatır sormalar olmadan, selamlaşmadan. Hakkını vererek gidiyorum senden. Bana verdiğin en güzel mutluluklar için teşekkür ederim şimdiden. Sevmedim diyemem. Ben seni bu hayattaki her şeyden çok sevdim. Bu yüzden seni unutmam mümkün değil. Öyle bir yarasın ki bende, izin hiç geçmiyor ama sızlatmıyorsun da. Artık kimde istiyorsan onda kabuk bağla. Ona gül, ona ağla. Sen beni artık acıtmıyorsun. Bundan sonra kanatsan ne olur, ağlatsan ne olur. Yani artık olmasan da olur. Olmasan da olur.